Herkese merhaba arkadaşlar. Yemek Bu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle içi karamelize olmuş elmalı kurabiye yapıyoruz. Haydi başlayalım. Öncelikle 4 tane orta boy elmanın kabuklarını soyarak rendeleyeceğim. Rendenin ince tarafını tercih ediyorum. Bütün elmaları rendeledikten sonra bir tava içerisine yarım yemek kaşığı kadar margarini ve yarım çay bardağından biraz fazla şeker ilave ediyorum. Ve şeker eriyip karamelize olana kadar karıştırmaya devam ediyorum. İstediğim kıvama geldi. Bu aşamada elmalarımı koyacağım. Onları da bir güzel karıştırıyorum. Elmaları koyduktan sonra güzelce karamelize olan şekerim biraz sertleşecektir. Hiç telaşlanmayın. Pişirmeye devam ettiğinizde bu sertleşen şeker tekrar eriyip karamelize güzel macun kıvamında bir karışım elde edeceğiz. Elmalarım da tamam piştiler. Bu aşamada iri dövülmüş ceviz ilave ediyorum. Bunu da böyle yarım çay bardağından biraz fazla koydum. Cevizi de iki kere karıştırdıktan sonra bir çay kaşığı kadar tarçın ekledim. Ve tarçınımı da güzelce karıştırıyorum. Ve iç harcım hazır. Kurabiyemin hamurunu yapmak için 200 gram oda sıcaklığında olan margarini ekliyorum. İçerisine yarım çay bardağı pudra şekerimi koyuyorum. Eğer siz şekerli severseniz biraz daha pudra şekerini arttırabilirsiniz. Şekerli vanilimi ekledim. Bir yumurta sarısını ekliyorum. Ve 2 yemek kaşığı yoğurt ilave edeceğim. Bunları bir güzel karıştıracağım. Sıvı malzemelerimi karıştırdıktan sonra içerisine bir su bardağı unumu ve bir çay kaşığı kadar kabartma tozu ilave edip yoğurma işlemine elimle devam ediyorum. Bu aşamada unumu kontrollü koyuyorum. Yavaş yavaş ekliyorum. Hamurun kıvamı çok sert olmayacak ama çok yumuşak da olmayacak. Çok ele yapışır bir hamur olmaması lazım.
Hamurum hazır. Kurabiyelerimin eşit boylarda olması için hamurumu iki parçaya böldüm. Ve yaklaşık 3 parmak kalınlığında keserek küçük bezeler elde ediyorum. Bu arada kanalıma abone olarak, bildirim zilini açarak yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Ve videolarımın altına düşüncelerinizi bekliyorum. Kurabiye toplarım hazır. Kurabiyeme şekil vermek için temiz bir tarak kullanıyorum. Tanıştırayım, bu benim mutfak tarağım. Gösterdiğim gibi tarağın üzerine koyarak hamuru güzelce bastırıyorsunuz. Uç kenarlarını biraz daha bastırarak inceltin. Çünkü ortada hamuru birleştireceğimiz için ince olması birleştirmede bize çok kolaylık sağlayacaktır. İç harcını görüyorsunuz değil mi? Çikolata kıvamında oldu. Çünkü karamelize ettiğimiz için şekeri çok daha lezzetli, güzel bir tat verdi hem. Her iki taraftan kurabiyemi birleştiriyorum. Ben bir tarafı açık bırakıyorum ve içe doğru katlayacağım. Ben bu şekli çok seviyorum. Hem yemesi çok lezzetli hem de görüntüsü de çok hoş oluyor. Bu şekilde salyangoz kıvamına geldi. Ama ben daha çok Nautilus'e benzetiyorum. Eğer hamurun kenarlarını kalın tutarsak ortada birleştirirken çok potluk oluyor ve içindeki malzeme çok taşıyor. Onun için mümkün mertebe kenarlarını ince tutun. İç harcını koyarken de çok fazla koymayın. Çünkü o da taşma yapıyor. Bir de size yakından göstermek istedim. İç harcım çok güzel oldu. Karamelize olunca elma içerisinde güzelce kayboluyor. Ama tadı inanılmaz lezzetli. Bu şekilde kenarlarından kapatıp ortada birleştiriyorum. Ve kurabiyelerim hazır. 170 derecede yaklaşık 35 dakika kadar piştiler. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri dökerek servis edebilirsiniz. Çok lezzetli kıtır kıtır bir kurabiye oldu. Hepinize tavsiye ediyorum. Düşüncelerinizi videomun altına bekliyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın.